Tabii soruşturmalar sonucunda iddia diyoruz yani bilemiyoruz çünkü kim neyi söylüyor ama Hatay'ın durumuna ilişkin neyi nasıl etkiler sizce?
Yani Gökhan Zan'ın zaten kazanamayacağını bir kere hepimiz biliyorduk. Bu araştırmalarda da görüyorduk. Gökhan Zan kendisi de söylüyordu. Her ne kadar Lütfü Savaş'a çekilme çağrısı yapsa da ben Hatay'da yani yapılan araştırmalar, bizim Hatay'ın bizzat kendisinde yapmış olduğumuz bir araştırma yok.
Hı hı.
Ancak Hataylı çok fazla arkadaşım var. Gökhan Zan olayından sonra da o insanları aradım ve onlar Samandağ'da ve benzeri gayet siyasetin içerisinde olan, hem CHP'li olan arkadaşlarımız var, hem DEM'li hem TİP'li arkadaşlarla yaptığım konuşmalar var.
Hı hı.
Bayağı bir Hataylı, neredeyse bir araştırma kadar kişiyle görüştüm ben Hatay'da Elif Hanım. Bu Gökhan Zan olayı tabii siyasetteki demin söylediğim gibi çürümüşlüğün en temel göstergesi. Yani bu gerçek de olabilir, fake de olabilir, çok bilemiyorum. Ancak TİP'in yapmış olduğu açıklamaya bakılırsa bu dünden bugüne olan bir açıklama değil. Epeydir böyle anladığım kadarıyla söylemler var ortada. Bu durumda da Lütfü Savaş lehine ciddi bir rüzgarın döneceği ve Gökhan Zan'a TİP'in resmi olarak desteğini çekmesi ve doğal olarak her ne kadar TİP kendi bildirisinde ne CHP'ye ne AK Parti'ye oy vermeyin, boykot çağrısı yaptı aslında bir nevi. Eğer ben yanlış okumadıysam.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu boykot çağrısı karşısında evet oy vermeyecekler ama yine de büyük bir TİP seçmeni gidip Lütfü Savaş'a oy verecek. Lütfü Savaş'ın Hatay'da kazanma ihtimalini destekleyen başka bir argüman, parametre de şu Elif Hanım. Hatay'da <coughs> ilçe anlamında ciddi bir mikro milliyetçilik var ve AK Parti adayı Kırıkhan'dan seçilmiş bir aday ve Kırıkhan'dan çıkan adaya İskenderun, Dörtyol ve benzeri gibi ilçelerden asla oy verilmeyeceği söyleniyor. Bu mikro milliyetçilik boyutunda Lütfü Savaş bu yüzden eli daha rahat.
Hı hı.
Lütfü Savaş'ın özellikle zaten kendisi de söylüyordu. Birçok yerde de konuş. Kırsalda çok güçlü bir aday. Özellikle zaten milliyetçi kökenden geliyor olması Lütfü Savaş'ın elini daha da güçlendiriyor. Şimdi dönüp baktığımızda biz Hatay'ı konuşuyoruz. Hatay CHP'nin kalesiymiş gibi görünüyor ancak Hatay esasen daha çok milliyetçilerin, AK Parti'nin milliyetçilerin demek daha doğru, milliyetçi muhafazakar kesimin kalesi. Dönüp baktığımızda Hatay'da 4 tane ilçe var Cumhuriyet Halk Partisi'nin alabildiği. Samandağ, Defne, Arsuz, bir ilçe daha vardı şimdi aklıma gelmiyor. Onun dışındaki büyük ilçeler İskenderun ve benzeri gibi yerler zaten AK Parti'nin elinde. Lütfü Savaş da bu kaynaktan gelen bir aday ve AK Parti'nin çıkardığı aday Yani kimsenin ırkı, etnik beni ilgilendirmiyor ancak Arap olduğu ve bu yüzden Hatay'daki yaşayan milliyetçilerin AK Parti adayına oy vermeyeceği ve bu açıdan da Lütfü Savaş'ın artık bu seçimi garantilediği, alacağı çok net konuşuluyor. Hatay'da siyasetin içinde olan Lütfü Savaş'ın adaylığına karşı çıkanlarla da yapmış olduğum görüşmelerde bu sonuç ortaya çıkıyor.
Hı hı. Peki bir taraftan da diğer partilere geçmeden önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne ilişkin